Aleyküm arkadaşlar. Bugün Badi'leyiz. Köye geldim. Badi de burada. Badi'yle köyde artık takılacağız. Bakalım ne var buralarda. Belki buralarda fare bir şey vardır. Arkadaşlar fazla içerik üretemiyorum çünkü içerik yok. İçerik olmuyor. Köydeki işte doğal yaşantıyı sizlere çekmeye çalışıyorum. Fare bana burada. Hadi. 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 Burada orada bir şey mi var? Hadi. Ah. Hadi gel. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Sık sık sık. Hadi. Hadi. İşte. Gel hadi. İşte hadi. Üzüm. Az önce köpekle başladı. Bugün köy vlogumuz. Badi'yle birlikte. Hadi tut tut hadi buraya. Hadi hadi. Arkadaşlar Badi'yle köy vlogu. Şu an kedi arıyoruz köyde. Bakalım kedi var mı buralarda? Şu an kedi avındayız. Kurdu Badi'yle kedi avındayız. Domuz, momuz, ayı buralarda var ama genelde tabi gece geldikleri için göremiyoruz. Badi'yle birlikte aramaya devam ama pes etmek yok. Arayacağız, bulacağız. Neyse arkadaşlar, bu kısa kısa videolar çekiyorum ki uzun çeksem bir seferde atacağım onu. Biraz da yüklenmesi geç oluyor köy ortamında. O yüzden bu videoda böyle olsun. Pek yani video çekmeyi de beceremiyorum yani. Böyle elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum sizlere. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.